Bugünkü konumuz da zaten bu. Şimdi bazılarımızda ilk önce bildirim olarak çıkıyor. Bazılarımızda ise sağ ekranın köşesinden benimkisi gibi gördüğünüz gibi yazılar yazılıyor. Ve personalizasyon var. Personalizasyon benim bilgisayarım İngilizce, kimde Türkçesi, Türkçesinde de girebilir. Bu bölüme de yani bizim ekran fotoğraflarını falan değişemiyoruz ekran. Şimdi buraya SGLM, buraya SLMGR boşluk slash IPK yazıyoruz ilk önce ve aşağıda ekranın açıklama kısmında, yani videonun açıklama kısmında ben bütün yazacağımız komandaları yani komutları hepsini videonun açıklama kısmında bıraktım. Ve bir de oraya biz Windows'umuz için key'ler var. Aktivasyon. İşte bu kadar. Sonra her birinde karşımıza bir bildirim çıkıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu bildirimleri aldıksa üçüncü bildirim biraz gecikebilir ama üçüncü bildirimi de aldıktan sonra artık Windows'umuzu yani bilgisayarımızı yeniden başlatacağız ve Windows'umuz aktive bir şekilde olacak. Eğer bu Windows'un kopya versiyonlarında falan, yani kopya versiyonlarında falan işe yarıyor. Eğer işe yaramazsa bu hakta da mesela başka yollar hakkında da bir videomuz gelecek. Bu bizim kanalımızın ilk videosu olacak. Şimdi bunu da düşünebiliriz. Bu benim ilk videomdu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.